Evet arkadaşlar, yeni bir Hunger Games videosunda birlikteyiz. Team olacak varsa gelsin video. Ee, arkadaşlar ortaya gidelim madem. Kimse team olmuyor. Ee, bu salaklarla. Neyse hemen gidelim. İnşaata ilk bizim gitmemiz lazım. İki chest rahat bulacağız. Ama inşaata gidecek yoksa ben hemen koşayım yani inşaata. Gidecek var mı? Yok. Ee, neyse biz şuraya gidelim. Oo, chest. Evet, chest bulduk. Buranın yerini aklımda tutayım. İyi chestler çıkmış. Acıkmaya başlıyoruz. Tren rayının üst kısmı nasıl çıkılıyor onu hiç bilmiyorum. Ee, şunun üstüne şimdi nasıl çıkacağız? altı kişi kalmış. Hani şimdiden ne kadar az diyecektim ama e, bir kişi ölmüş zaten. Yani o kişi de kaçsaymış, niye girmiş mücadele bilmiyorum. Biraz lag oluyor. Hmm. Bakalım ne yapacağız. İnşallah düşmeyiz ya. Arkadaşlar çubuk var mı falan yazmışlar şimdi. Kesin biri e, demir kılıçta bilmem bir kılıç yapacak ama nasıl bir kılıç bana korktu. Şimdi arkadaşlar taba basarak böyle bakabiliyorsunuz. <gasps> Elmas kılıç mı? Ananı. Ben istiyorum ben. Demir. Ben istiyorum. Ne bir dakika mı? Kesin kaybedeceğiz oğlum. Yani şunları da alak da yine.
Ee, şunu giyelim. Çok ezik bir e, oldu. Ama kazanacağımıza emin değilim. Şimdiden şu yemek stoklarımızı fullleyelim. Hmm. Şuralarda chest vardı bir yerlerde ama tam şimdi hatırlamıyorum. Yemek stoklarımız bence gayet iyi. Neyse atlamayalım, vakit geçirelim. Arkadaşlar bu Hunger Games'ler çok kısa oluyor. Niye şu şimdilik serverda neredeyse kimse yok bakın. Yani bunlar bunların da hepsi girmemiş yani. Hani böyle altı, beş, dört, üç, iki, bir ve geldik. Kaçalım. Kimse yok. Oh, ikimiz şuna dalsak. Aa, dalıyorlar. Dalmayın, dalmayın. Ve öldük. Ee, bir maça kaldık. Bakalım kaç level'ı. Hala kırk beş. Arkadaşlar bu videoda bu kadardı. beş dakikalık bir Hunger Games videosu. Çok kısaydı. Ee, ama bu kadar oluyor yani. Şimdilik bakın bunlar var yani. Ee, bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.